Neden beni takip ediyorsun?
Buldun beni.
Buldum seni.
Rüyalarının gerçek olacağını biliyordum.
Bekle beni sevgilim.
Eğer peri kızı kurtarmak istiyorsan karanlığı aydınlığa çevirmen lazım.
Toprak Bey merhaba. Yapımcılığını ve yönetmenliğini yaptığınız Bir Türk Masalı vizyona giriyor. Neler hissediyorsunuz? Nasıl bir film çıktı ortaya?
Yani nasıl bir film çıktığını aslında zaman gösterecek, insanların enerjisi gösterecek. Ben bütün ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. elli yıl sonra Türkiye'de bir Türk masalı anlatmak bana nasip oldu. Bu bana çok büyük mutluluk veriyor. Ee, böyle üçüncü boyutu, dördüncü boyutu, beşinci boyutu olan bir filmi insanlara anlatmak, üstelik masal formatını anlatıyor olmak, üstelik de çok üst düzeyde oyuncularla bir arada olmak, üstelik de çok iyi müzisyenlerle birlikte olmak, üstelik de çok iyi bir teknik ekiple birlikte olmak benim için çok büyük bir mutluluk.
Kesinlikle oyuncular da hepsi birbirinden usta ve iyi isimler bahsettiğiniz gibi. Ama filmde ince de bir nüans var. Film Adile Naşit'in ve Barış Manço'nun anısına diye geçiyor. Neden bu iki ismi tercih ettiniz?
Aslında uykudan önce Adile Naşit ve Adam Olacak Çocuk da Barış Manço. Ben küçükken onlar vardı ve bize bence çok çok şey anlattılar. Ee, aynı zamanda e, sinema ve müzik sektöründeki çalışan bütün ustalarımızın e, ruhlarına e, aslında bir yandan adanmış bir film bu. E, ya çünkü su aşağı akıyor, alt kuşak yukarı kuşakları tanımıyor. Bütün dünyada çok üst düzeyde uluslararası performansçılar, seksen doksan yaşının üstünde insanlar var ve biz Türkiye'de bunları çok çok az görebiliyoruz. Bu filmde Al Gözüm Seyreyle bütün hepsini oluyor.
Peki filmin hikayesi nasıl ortaya çıktı? Bundan da bahsedelim mi?
Ya benim yüksek lisans tezlerimden biri bir Türk masallarıydı zaten. Bayağı uzun bir süre çalışmıştım üzerine. Ondan sonra çok kalabalık bir ekiple tekrar üstüne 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 devam ettik. Türk Tarih Vakfı'ndan bir abim geldi. Başak Duru filmin wording kısmını yaptı, devam ettirdi. Müzisyenler entegre oldu. Pek çok insan olayın içine girdi ve ondan sonra bu çıktı. Aslında bir çok uzun bir süre yani herhalde bir hani ilk düşünülüş anı bundan bir yirmi yıl öncesi falan olabilir. Zaten çekmeye de pandemiden önce başlamıştık. Pandemiden sonrasında da doğru zaman şimdiymiş. Şimdi de işte buradayız.
Şu an olduğumuz e, lokasyon da aslında Türk tarihi için çok önemli bir yer. E, Gala gecesinde de bunu özellikle tercih etmenizde bir sebep var mı?
Evet, ya burası şehrin altın kapısı. Ee, zamanında işte bütün giriş çıkışlar buradan yapılıyormuş. Biz de bu filmin giriş çıkışını buradan başlatıp hani kaderini buradan devam ettirmek istedik.
Suna Hanım, Bir Türk Masalı filmiyle vizyonda görüyoruz sizi. Nasıl bir film oldu sizin için?
Bence çok güzel ve çok keyifli bir film oldu. Hem çalışma şartlarımız çok iyiydi, hem e, arkadaşlar arasındaki uyum harikuladeydi. İnşallah bunların da perdeye yansıdığını umuyorum.
Filmde nasıl bir rolünüz var? Nasıl geçti sizin için?
E, filmde e, Ahmet Mekin'in eşini oynuyorum. Benim için çok iyi geçti. Zaten Ahmet Bey'e ta eskiden beri hayrandım. Birlikte oynama fırsatımız oldu. Bu, bu da beni çok mutlu etti. Ayrıca Toprak'ı çok severim. Daha önce birlikte çalışmıştık. Yani burada ondan çalışmak da beni çok mutlu etti. Çok da iyi bir kadromuz vardı bildiğiniz üzere. Yani bu filmin içinde olmuş olmaktan ötürü gurur duyuyorum.
Ee, başka projeleriniz var mı? Filmden sonra veya e, tiyatro, sinema, dizi?
Şimdiki halde e, tiyatroda oynuyorum Eylül'de. E, Yıldızların Gölgesinde Ağlamak Mavi Kumpanya'da devam ediyor. E, Eylül'de bir de e, Yüksel Aksu'nun Bak Postacı Geliyor diye bir filminde bir rolüm var.
İnsan sevdiklerinden uzaktayken zaman bir türlü geçmek bilmez.
Kalbimde, karnımda kelebekler uçuşuyor.
Birbirimize verdiğimiz sözleri hatırladım.
Orçun Bey, Bir Türk Masalı'nda görüyoruz sizleri. Ee, efsanevi bir kadro var. Nasıldı sizin için bu filmde rol almak?
Ya çok güzeldi. Öncelikle hani bu hani hep böyle örnek aldığımız aktörlerle, aktrislerle çalışmak bir kere çok eğlenceliydi. Ee, çok keyif aldık. Hakikaten hiç sıfır e, stresle, çok negatif, gülerek, eğlenerek bir iş çektik. Yani bu yapılabiliyormuş. <laughs> Biz çok eğlendik. İnşallah insanlar da çok eğlenir ve e, mutlu olurlar izledikten sonra. Zaten yediden yetmişe diye herkesin seyredebileceği güzel bir film olduğunu düşünüyorum.
Nasıl bir rolünüz var filmde?
E, filmde aslında e, üç küçük çocukla başlayıp o üç tane küçük çocuğun büyüdükleri haller var. Ben o kahramanlardan bir tanesiyim. Üç kardeşiz biz. Ben bunların en büyüğüyüm. E, biraz şaşkın, biraz e, böyle e, bir masalın içindeymiş gibi yapmaya çalıştık aslında karakteri. Çok böyle hani insansı değil de böyle daha, daha çok masalsı yapmak istedik. E, keyifle çalıştık işte Toprak'la beraber.
Ahmet Mekin, Suna Selam, Burak Sergen, Ege Aydan, daha sayamadığım birçok isim var. Onlarla bir arada olmak nasıldı sizin için?
Her günü çok güzeldi, her gün çok keyifliydi. Gerçekten çok, e, yani onları görmek bile, yani bir sürü anıya gidiyorsun aslında, böyle çocukluğuna da gidiyorsun. Hani o oyuncu olan Orçun'un dışında o insan olan Orçun için çok duygusal anlardı.
E, çok keyifliydi, çok güzeldi. Hepsi de muhteşem insanlar, çok da iyi oyuncular.
Bundan sonra ne gibi projeleriniz var? Sinema, tiyatro, dizi?
E, daha çok sinema olacak ama e, önümde birkaç tane dizi projesi var. E, bir tane senaryo okuyorum. E, ama herhalde bir diziyle geleceğim yakında tekrar.
Düşen yaprakla biter. Böyle bir kara sevda kara toprakla biter. Böyle bir kara sevda kara toprakla biter.